Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî alleme bil kalem ve allemel insane mâ lem ya'lem. Vessalatu vesselamu ala eşrefil enbiyâi vel murselîn. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hayrul hadisi kitabullah ve hayrul hedi hedyu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrul umuri muhtesatuhâ ve kullu muhtesetin bid'a ve kullu bid'atin dalale ve kullu dalaletin finnâr. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen nafi'an ve elhikna bis salihin. Amin velhamdülillahi rabbil alemin. Değerli arkadaşlar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Evet, Muhammed Ali Sabuni'nin Saffetü Tefasir adlı tefsirden Müzzemmil Suresinin 16. ayeti kerimesinin tefsirine kadar gelmiştik. Evet, kaldığımız ayetten devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Feasa Firavunu er-Rasule. Evet, Firavun kendisine gönderilen elçiyi, peygambere isyan etti. Ona asi geldi. Ey yani fekezzebe Firavunu bi Musa. Firavun Musa Aleyhisselam'ı yalanladı. Onun peygamberliğini kabul etmedi. Velem yu'min bihi ve ona iman etmedi. Ve asa emrahu, Hazreti Musa'nın emrine asi geldi. Kema asaytum ya maşere Kureyş'in Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem ve kezzebtum bi risaletihi. Evet, nasıl ki ey Kureyş topluluğu, siz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i yalanladınız ve onun peygamberliğini yalanladınız ve ona isyan ettiniz. Aynı sizin yaptığınız gibi Firavun da Hazreti Musa'yı yalanlamış ve ona iman etmemişti. Ve ahaznâhu ahzen vebîlâ. Evet, biz onu şiddetli bir şekilde yakaladık ve helak ettik. Fe ahaznâhu ahzen vebîlâ, yani ey fe ehleknâhu, biz onu helak ettik. İhlaken şediden fazi'an. Evet, ihlaken mef'ulü mutlaktır. Şediden sıfatıdır. Fazi'an ikinci sıfattır. Evet, öyle bir helak ettik ki şiddetli bir helaka maruz kalmıştır Firavun.
Haricen an hududi tasavvuri, insanın tasavvur etme sınırları dışında olan bir şiddetli bir helak etmeyle helak ettik. Ki o Firavun'un helak olması da nasıldı? Ve zâlike bi irâgihi fil bahri ma'a kavmihi. Kavmiyle birlikte, kendisiyle beraber olan kavmiyle beraber denizde ne yapmıştık? Onu boğmak suretiyle helak etmiştik. Kale Ebu Suud, Ebu Suud bu konuda şöyle demiştir. Ve fil ayeti, bu ayeti kerimede et-tenbihu, bir dikkati çekme vardır. Ala ennehu seyahigu bihaulai ma haga bi ulaike. Evet, Firavun ve kavminin başına ne gelmişse aynı azap, aynı cezaya Kureyş ve Kureyş müşrikleri de ne yapacaktır? Çarptırılacaktır. Evet. Haga yahigu bir harfi ceriyle kullanıldığı zaman başına ceza ve benzeri gelmek anlamına geliyor değerli arkadaşlar. Evet. Ala ennehu seyahigu bihaulai ma haga bi ulaike. Yani Firavun ve kavminin başına ne geldiyse ceza olarak Kureyş ve müşriklerin başına da aynı ceza ne yapacaktır? Gelecektir. Buna dikkati çekme vardır. La muhalete, yani bunda asla şüphe yoktur. Bu mutlaka bu ceza gerçekleşecektir. Evet, ayet-i kerimede vebil kelimesi geçiyor değerli arkadaşlar. El vebilu, vebil kelimesi es-sagilul galizu min kavlihim. Evet, es-sagilu ağır, el galizu sert anlamına geliyor. Ağır ve sert manasına geliyor. Min kavlihim, Arapların şu sözünden alınmıştır. Keleun vebilun, evet, keleun vebilun denildiği zaman ey vahimun la yestemirru lisigalihi. Evet, bitki sert, ağır, yani herhangi bir bitki bitirmeyen toprak, verimsiz toprak manasına geliyor. Vahimun la yestemirru lisigalihi, çok sert olması sebebiyle hiçbir bitkiyi ne yapmamaktadır? Bitirmemektedir. Ve ba'de en zekerallahu ahzehu li firavune, Allah Teala Firavun'u cezalandırmasını zikrettikten sonra ba'de en zekerallahu ahzehu li firavune, Firavun'a ceza olarak denizde boğması ve onu cezalandırmasını zikrettikten sonra ve en Melekehu ve ceberutehu lem yedfe'a anhu el azabe ve enne mülkehu şeklinde okumamız daha doğru. Ve enne mülkehu yani Firavun'un mülkü, saltanatı ve ceberutehu ve onun efendim o katı sert hükümranlığı lem yedfe'a anhu el azabe, Allah'ın azabını ondan defedemedi, savamadı. Ade Allah Teala fezekkera kuffara Mekke'te bil kıyameti ve ahvaliha. Allah Teala Firavun'a verdiği cezayı zikrettikten sonra Mekke kafirlerine kıyameti hatırlattı ve kıyametin o korkunç durumunu hatırlattı. Zekkera yüzekkiru. Ade fezekkera kuffara Mekke'te bil kıyameti ve ehvaliha. Kıyameti ve onun korkunç durumunu Mekke kafirlerine hatırlattı Yüce Allah. Liyubeyyine lehum, onlara açıklamak için ennehum len yefletu minel azabi, onlar azaptan asla kurtulamayacaklar. Kema lem yeflut firavunu mimma hadese lehu. Evet, Firavun'un başına gelen o azaptan Firavun nasıl kurtulamadıysa Mekke kafirleri de başlarına gelecek azaptan asla kurtulamayacaklardır. Fegale ve Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Fekeyfe tettegûne in kefertum yevmen yec'alul vildane şiba. Evet, çocukları dahi o korkunçluğu sebebiyle, dehşeti sebebiyle çocukların saçını dahi beyaz eden o korkunç günden şayet inkara devam ederseniz nasıl korunacaksınız? Ey keyfe la tahzerune hazera yahzeru, keyfe la tahzerune, nasıl sakınmıyorsunuz? Ve tehafune, korkmuyorsunuz. Ya maşere Kureyş'in, ey Kureyş topluluğu, nasıl korkmuyorsunuz, sakınmıyorsunuz? Azabe yevmin hailin, o korkunç günün azabından nasıl korkmuyorsunuz? İnkefertüm billahi, eğer Allah'a inkar ederseniz, velem tu'minu bihi, Allah'a iman etmezseniz o korkunç günün azabından nasıl sakınmazsınız, nasıl korkmazsınız? Ve keyfe te'menune zâlikel yevmir rahibi, o korkunç günden nasıl emin olabilirsiniz? Ellezî yeşîbu fîhî el-velîdu min şiddeti hevlihi. Evet, korkunçluğunun çok şiddetli olması sebebiyle çocukların, gençlerin saçı dahi ne yapar? O gün beyazlaşır ve fazaati emrihi, o günün Çok sert ve çok şiddetli olmasından dolayı çocukların dahi saçları ağrır. Galet Taberi, Taberi şöyle demiştir. Ve innema teşibu el vildanu, el velid kelimesinin çoğulu vildan geliyor değerli arkadaşlar. Evet, el velidü çocuk, el vildanu çocuklar. Ve innema teşibul vildanu min şiddete hevlihi ve kerbihi. Evet, o günün dehşetinden ve o günün korkunç durumundan dolayı çocukların saçı ne yapar? Ağrır. Ve zâlike hîne yegûlu Allahu li Adem'e, işte o gün Allah Teala Hazreti Adem'e şöyle diyecektir. Ehric min zürriyetike ba'sen nar, cehennem ehlini, cehenneme gönderileceklerin kimler olacağını neslinden çıkart der Hazreti Adem'e. Min külli elfin tis'amiye ve tis'atin ve tis'une. Evet, her 1000 kişiden 999 kişiyi zürriyetinden cehennem ehli olarak çıkart der. Feyeşibu zâlike kulle velidin, işte o gün, o günün dehşetinden dolayı her çocuk başındaki saçı ağrır, beyazlar. Sümme zâde fî vasfihi ve hevlihi, işte o günün vasfedilmesi ve o günün dehşetini daha da ziyade olarak anlatmak için Allah Teala şöyle buyurmuştur. Fegale es-semâ'u munfatirun bih. Evet, o gün, o dehşetli gün, kıyamet gününde, hesap gününde gökyüzü paramparça olur, parçalanır. Ey es-semâ'u müteşakkakatun ve mütesaddeatun min hevli zâlikel yevmir rehibil asib. O şiddetli, o korkunç gün sebebiyle gökyüzü parça parça olur, un ufak olur. Kâne vâduhu mef'ûlâ, elbette Allah'ın vaadi mutlaka gerçekleşecektir. Ey kâne vâduhu teâlâ bimeci'i zâlikel yevmi vâki'an lâ muhalete. İşte o günün vuku bulması, gerçekleşmesi elbette mutlaka vuku bulacaktır, gerçekleşecektir. O gün gelecektir. لِأَنَّ اللّٰهَ لَا يُخْلِفُ الْمِيعَادِ. Çünkü Allah Teala verdiği sözde asla caymaz, verdiği sözü mutlaka yerine getirir.
İnne hâzihi tezkira, işte bu bir hatırlatmadır. Şüphesiz ki bu bir hatırlatmadır. İnne hâzihi tezkira ey inne hâzihil ayatul muhavvifetü, inne hâzihil ayatil muhavvifete, bu korkutucu ayetler, bu korkunç ayetler, elleti fiha, ki bu ayetlerde vardır. El gavari'u ve zevaciru, evet, gariatün kelimesinin çoğulu gavari olarak geliyor. Ezzaciratü kelimesinin çoğulu da ezzevacir olarak geliyor değerli arkadaşlar. Evet, zaciratün çoğulu zevacir, kötülüklerden engelleyen. Evet, gariatün çoğulu gavari'u, musibet, afet, ani gelen felaket gibi manalara geliyor. Evet, içerisinde musibetler bulunan ve uyarıcılar bulunan o korkutucu ayetler izzatun ve ibretun linnas, insanlar için bir ikazdır, uyarıdır ve bir öğüttür. Femen şa'e ittehede ila rabbihi sebila, kim diliyorsa, istiyorsa, femen şa'e ittehede ila rabbihi sebila, Rabbine gidecek bir yol edinsin, bir yola girsin. Ey femen şa'e minel gafiline ennasine, insanlardan gafil olanlar ve unutanlar, dileyenler ne yapsınlar? En yestefide min hâzihi tezkirati kable fevatil evan, vakit geçmeden önce bu hatırlatmadan istifade etmek isteyenler, gafil olan insanlar, unutanlar ne yapsınlar? Bu yolu edinsinler, Rabbine giden bir yolu edinsinler. Fel yesluk tarigan muvassilen iler rahmani, Allah'a, Rahman olan Allah'a giden yolu ne yapsınlar? Edinsinler ve o yola girsinler. O yola nasıl girilir? Bil imani ve taati, iman ederek ve Allah'a itaat ederek o yola girilir. El esbabu müyesseratün, evet, sebepler kolaylaştırılmıştır. Yani Allah'ın istediği ve dilediği o yola girme sebepleri kolaylaştırılmıştır. Yani iman ve Allah'a itaat yolu ve bunun sebepleri kolaylaştırılmıştır. Ve subulu muaddedetün, evet, yollar da hazır hale getirilmiştir. Galel müfessirune, müfessirler dediler ki, Vel garadu, buradaki gaye, maksat, el haddu alel iman ve taatillahi azze ve celle. Evet, buradaki maksat Allah'a iman etmek ve Allah'a itaat etmeye teşviktir. İnsanları Allah'a iman etmeye ve Allah'a itaat etmeye teşvik etmektir. Ve tergib fil amali saliha, insanları salih amellere özendirmedir. Litebga vehran fil ahireti, böylece ahiret için bir azık insanlar ne yapsın, edinsin. Sümme adetil ayatul kerimetü lil hadisi amma bedeethu fi evvelis sureti min kıyamil leyli. Bu hatırlatmalardan, bu öğütlerden sonra bu yüce ayetler, bu ayetler tekrar yeniden surenin başındaki gece namazına ne yapmıştır? Dönmüştür ve gece namazıyla ilgili açıklamalara dönmüştür. Fegale Teala, Allah Teala şöyle buyurmuştur. İnne rabbeke ya'lemu, şüphesiz ki senin Rabbin ya'lemu biliyor. Enneke tegumu edna min sülüseyil leyli ve nısfehu ve sülüsehu. Evet, gecenin üçte ikisini, gecenin yarısını veya gecenin üçte birinde kalkıp namaz kılacağını ve gece ibadeti yapacağını Yüce Rabbin biliyor. Ve taifetün minellezine ma'ak, seninle beraber olan müminlerden bir grup da bu gece ibadetini yapacağını Rabbin bilmektedir. Ey inne rabbeke ya Muhammedü, ey Muhammed, senin Rabbin ya'lemu enneke tegumu ma'a eshabike bittehaccüdi vel ibadeti. Evet, ibadet ve teheccüd namazı için sen ve sahabilerinden bazılarının kalkıp teheccüd namazı kıldığınızı biliyor. Evet, min sülüseyil leyli, gecenin üçte ikisinde ve tareten tegumune nisfehu, bazen de gecenin yarısı ve tareten sülüsehu, bazen de gecenin üçte birini ibadetle geçirdiğinizi Rabbin bilmektedir. Ke kavlihi Teala, Allah Teala'nın şu ayeti kerimesi gibi, Kânû qalîlen minel-leyli mâ yehceûn, onlar, müminler, gece çok az bir zamanda uyumaktaydılar, istirahat etmekteydiler. Ve bil esharhum yestağfirun, onlar seher vakitlerinde Allah'a istiğfarda bulunmaktadırlar.
Vallahu yukaddirul leyle ve nehar. Şüphesiz ki Allah geceyi ve gündüzü ve onun gecenin ve gündüzün vakitlerini, saatlerini takdir eden Yüce Allah'tır. Ey yani vallahu celle ve ala, şanı yüce olan Allah, huvel alimu bi miktaril leyli ve nehar. Gecenin ve gündüzün miktarını bilen Yüce Allah'tır. Ve eczaihima ve saatihima, gecenin kısımlarını ve saatlerini bilen Allah'tır. La yefutuhu ilmu ma tef'alune min kıyame hadihi saati fi galesiz zalami ibtigâe rıdvanihi. Evet, Allah'ın rızasını kazanmak için gecenin karanlığında o efendim saatlerde ne yaptığınızı, ne ibadetler yaptığınızı elbette Allah bilir ve Allah'ın ilminden asla bunlar Allah'ın ilminden kaçmaz. Ve huve Teala el müdebbiru li emril leyli ven nehar. Allah Teala gecenin ve gündüzün her dakikasını, her saatini tedbir eden ve ayarlayan O'dur. Alime ellen tuhsuhu fetabe aleykum. Evet, alime Allah Teala bildi. Ellen tuhsuhu, bu gece ibadetine sürekli olarak devam etmede zorluk çekeceğinizi Allah Teala bildi. Fetabe aleykum, dolayısıyla sizin efendim sizi bağışladı. Ey alime Teala ennekum len tutigu kıyamel leyli kullehu ve muzamahu. Gecenin tamamını veyahut da gecenin büyük bir kısmını namaz kılarak geçirmeye güç yetiremeyeceğinizi Allah Teala bildi. Ferahimekum, bundan dolayı da size merhamet etti, size acıdı. Feraca aleykum bit tahfifi, bundan dolayı da sizin üzerinize yaptığı teklifleri ne yaptı? Hafifletti. Galet Taberi şöyle demiştir. Ey fesallu ma teyassara lekum min salatil leyli. Yani sizin için kolay gelen, gücünüz yettiği kadar gece namazını kılın. Fesallu, namaz kılın. Ma teyassara lekum min salatil leyli. Gece namazından size kolay gelen, yapabildiğiniz kadarıyla gece namazını yapın, kılın. Ve innema abbera anis salati bil kıraati. Ayeti kerimede Allah Teala Fekra'u ma teyassara minel Kur'an buyurmak suretiyle burada fekra'u şeklinde kıraatla ifade etmiştir. Ve abbera anis salati, namazı kıraat kelimesiyle ifade etmiştir. Li'ennel kıraate ehadu eczâ'is salati, çünkü kıraat, okumak namazın kısımlarından bir kısımdır, bir bölümdür. Gale İbn Abbas'in, İbn Abbas şöyle demiştir. Sagata an ashabi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem kıyamul leyli ve sarat tatavuan. Evet. Allah Resulü'nün ashabından gece namazı ne yapmıştır? Düşmüştür ve nafile hale gelmiştir. Ve sarat tatavuan, nafile olmuştur. Evet. Farz olma hükmünden nafile hükmüne geçmiştir. Ve bakiye zalike fardan ala Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem, ama Allah'ın elçisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hakkında farz olarak kalmıştır. Sümme beyyene Teala el hikmete fi hadet tahfifi, işte bu hükmün hafifletilmesindeki hikmeti Allah Teala şöyle açıklamıştır. Fegale alime en seyekunu minkum merda. Allah Teala sizden bazılarınızın hasta olacağını bilmiştir, bilmektedir. Ey alime Teala ennehu seyucedu fikum men yucizuhu el maradu an gıyamil leyli. Alime Teala, Allah Teala bilmiştir. Ennehu seyucedu fikum, sizin içinizden bazı insanlar olacak. Men yucizuhul maradu, hastalık o insanları aciz bırakacaktır. An gıyamil leyli, gece kalkmaktan, gece ibadet etmekten onları aciz bırakacaktır. İşte bundan dolayı fehaffefe ankum rahmeten bikum. Size olan merhameti sebebiyle Allah Teala size olan bu emrini hafifletti. Evet, ve gece namazının farz olması, sizin üzerinizden farz kılınması kaldırıldı. Nafile olarak kaldı. Ve aharune yadribune fil ardı, ve sizden bir kısmınız da ve aharune, diğer insanlar da yadribune fil ardı, yeryüzünde ne yapacaklar? Çalışacaklar, çaba ve gayret içerisinde olacaklar. Yebtegune min fadlillah, Allah'ın lütfundan rızıklarını aramak ve rızıklarını temin etmek için çalışıp çabalayacaklardır.
Ey ve kavmun aharune, başka bir grup insanlar da, Müslümanlar da yusafirune fil biladi ticareti, ticaret için çeşitli ülkelere yolculuk edeceklerdir. Yetlubune rızka ve kesbel malil halali, helal malı kazanmak için, rızıklarını temin etmek için ne yapacaklar? Yolculuk edeceklerdir. Ve aharune yukatilune fi sebilillah. Evet, sizden bazılarınız da Allah yolunda cihat edeceklerdir. Ey ve kavmun aharune, başka bir grup da vehum el guzatu, onlar mücahitlerdir. El mücahidune, gazilerdir. Yücahidune fi sebilillah bi ila'i kelimetihi ve neşri dinihi, Allah'ın dinini yaymak ve Allah'ın o yüce kelimesini yüceltmek için cihat edeceklerdir. Ve kullu min hadihil fırak es-selaseti, işte bu üç grup Müslümanlar, yani hasta olanlar, yolcu olanlar ve Allah yolunda cihat edenler, yeşukku aleyhim, onlar için zor olur, güç olur. Kıyamul leyli, evet, gece kalkmak ve gece namazı kılmak, teheccüd namazı kılmak bu üç grup Müslüman için zor olmaktadır, ağır gelmektedir. Felidalike haffefallahu anhum, işte bu sebepten dolayı Allah Teala hükmü gece namazının farz olmasını hafifletmiştir sizin için. Zekere Teala fi hadihil ayeti el a'dar elleti tekunu lil ibadi. Evet, kullar için özür sayılacak özürleri Allah Teala bu ayette zikretmiştir. Temneuhum min gıyamil leyli, onları o özürler gece namazı kılmaktan engellemektedir. İşte bu özürleri, meşru özürleri Allah Teala bu ayet-i kerimede zikretmiş ve açıklamıştır. Feminha el maradu, o özürlerden biri hastalıktır. Ve minha es-seferu ticareti, ticaret için yolculuk etmektir. İkinci özür. Ve minha, üçüncü özür de el cihadu fi sebilillah, Allah yolunda cihat etmektir. Sümme kerrarar emra bi kıraati ma teyassera minel Kur'an. Sonra Allah Teala Kur'an-ı Kerim'den kolay geleni okuma şeklinde tekiden li tahfifi anhum, onlardan hafifletme hükmünü tekit etmek için Allah Teala bu emrini tekrar etmiştir. Evet, yani güçleri yettiği kadar namaz kılmaları ve Kur'an-ı Kerim'den okumaları emrini Allah Teala bu hafifletme hükmünü tekit için, pekiştirmek için tekrar etmiştir.
Galel İmamul Fahr, İmam Fahrüddin Razi şöyle demiştir. Emmel merda, hastalara gelince fe innehum la yumkinuhum el iştigal bit teheccüdü li maradihim. Hastalıkları sebebiyle onların teheccüd namazıyla meşgul olmaları mümkün olmaz. Ve emmel müsafirune, evet, yolcu olanlar, vel mücahidune ve Allah yolunda cihat eden Müslümanlara gelince fehum meşgulune fin nehari bil a'mali şakkati, çok güç olan, zor olan işlerle gündüz vaktinde meşguldürler onlar. Felevlem yenamu fil leyli, şayet onlar gece uyumasalar, uyku uyumamış olsalar, letevvalet esbabul meşakka aleyhim, o zaman onlara gündüz vaktindeki o meşakkatleri daha da ağırlaşır, daha da zor olur. Felidalike, işte bu sebepten dolayı, bundan dolayı haffefallahu anhum, Allah Teala onlardan hafifletmiştir. Ve sara vücubu teheccüdü mensuhan fi hakkihim, onlar hakkında teheccüd namazının vacip olması, farz olması ne yapmıştır? Mensuh olmuştur, kaldırılmıştır. Evet, burada kalalım. İnşallah bu kaldığımız yerden itibaren gelecek dersimizde devam ederiz değerli arkadaşlar. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.